Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şöyle puf puf yumuşacık çok güzel bir poğaça tarifi istiyorsanız bu pizza poğaça tarifim tam size göre. Mutlaka deneyin diyorum. Geçelim yapım aşamasına. Şimdi derin yoğurma kabına iki su bardağı hafif ısınmış ılık sütü ekliyoruz. Yarım su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı tepeleme dolusu olacak şekilde kuru maya, üç yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde tuz, yarım su bardağı da sıvı yağ. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Sütünüzü hafif ısıtıp eklersiniz arkadaşlar. Ee, çok güzel mayalanacaktır. Daha puf puf olacaktır, e, hamurunuz. Direkt dolaptan çıkarttığınız gibi eklemeyin. Çok güzel bir sonuç elde edemeyebilirsiniz. Şimdi iki adet yumurta ekliyoruz. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. Şimdi yumurtaları bir güzel çırpalım. Ve yoğurmaya geçiyoruz şimdi. Kontrollü bir şekilde ekliyoruz arkadaşlar unu. Tam yedi su bardağı silme olacak şekilde un kullandım. Daha fazla un eklemenizi tavsiye etmem. Tam ayarında bir, e, un kıvamı. Evet, yavaş yavaş toparlatmaya başlayacağım artık. Yanınıza bir miktar sıvı yağ alın arkadaşlar. E, elinize bu şekilde dökü-, döküp yoğurduğunuz zaman elinize yap-, hamur yapışmayacak. Evet, gördüğünüz gibi toparladık. Şimdi mayalanma sürecine geçecek. En az yarım saat, vaktiniz varsa kırk kırk beş dakika kadar daha beklemenizi tavsiye ederim. Benim çok vaktim yoktu, o yüzden, e, yarım saat kadar beklettim. Şimdi bezeler haline getirmeye geçti sıra. Şöyle yarım saat kadar kısa bir sürede olmasına rağmen, e, çok güzel mayasını aldı. Bu tamamen, e, sütün, e, ılık olmasıyla alakalıydı. Çünkü mayalanma sürecini hızlandırdı. E, siz de bu şekilde yaparsanız çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Şimdi bezeleri, e, bir mandalina büyüklüğünde alıyorum arkadaşlar. E, tam bir doyurucu porsiyon oluyor aslında bir tanesi. E, siz o kadar büyük porsiyonda olmasını istemiyorsanız daha ufak almanız gerekiyor burada bezeleri. Ona dikkat edin. Gördüğünüz gibi ben hepsini, e, bezeledim. Ve şimdi üzerini kapatıp beş dakika bir tepsi mayası aldırmamız gerekiyor.
Evet, hepsi mayasını aldı. O sıkışan havayı geri e, verdik arkadaşlar hamura. Şimdi böyle gördüğünüz gibi çok hafif bir yağ koydum tabağa. Bardağın alt kısmını yağlayarak gördüğünüz gibi böyle çukurlar açıyorum içerisinde. Eğer bunu açmazsanız poğaçanızın üstü dümdüz olacaktır arkadaşlar. Çok güzel bir görüntü oluşmuyor. Öyle, o yüzden bu bardakla bastırmanız gerekiyor. Şimdi bir tane yumurta ayırmıştık hatırlıyorsanız. O yumurtanın sarısından şöyle bir yemek kaşığı kadar süt damlattım ve kenar kısımlarına sürüyorum. Eğer yumurta sarısının içerisine biraz süt eklersiniz arkadaşlar, daha güzel kızaracaktır. Aynı oranda ve daha hoş olacaktır kızarması. Kenarlarına da bu şekilde bol bol susamdan döküyoruz. Evet, şimdi istediğiniz malzemelerden kullanabilirsiniz içerisine. Şu an evimde olan malzemeler bunlardı. İsterseniz kaşar, mısır, tam bir pizza havası da yaratabilirsiniz. Eğer hepsini küçük küçük doğrayıp böyle kaşar rendeleyip karıştırıp dökebilirsiniz üstlerine arkadaşlar. Bu içlerini bu şekilde doldurabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Şu an çocuklar bu tarz sevdikleri için ben onların isteğine göre uydum. E, hafif irikle doğranmış olan sucuk, peynir, domates, kırmızı biber, zeytin arkadaşlar e, doğradım. Ve üzerlerine koyuyorum. Başka ekstradan hiçbir şey yapmıyorum. Böyle de emin olun çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. E, kalan iki tane bezem vardı. Onlar da kızıma verdim. Arka planda şu an onu yapıyor. E, çok merak edenler vardı çocuklarımı. Onlar için şöyle bir e, göstermek istiyorum kızlarıma özellikle. Gördüğünüz gibi bu şekilde harika oldular.
Ben şöyle yazayım altına koyayım.
Esra.
Ne?
Anne.
Baba.
Hı hı.
Ben şu alttaki. Ben şu küçük alttaki. Altta başka yok ki ben başka.
Esila, hangisini istiyorsun anneciğim sen?
Anne.
Anne?
Baba.
Aa, onu mu sen istiyorsun?
Şunu istiyor herhalde.
Hangisini?
Bu. Ne?
Ha. Anneciğim.
Bu. Bu bu diyor.
Evet.
Anne.
Annem.
Bu.
Tamam. <laughs>
Ben şunu İkisini istiyorum. En lütfen şurada.
Evet arkadaşlar, bu şekilde çocukların da videosunu göstermiş oldum. Pek inanmayanlar da vardı. Ee, çok merak edenler de vardı. Ee, onlar için şöyle küçük bir arada video olsun istedim. Düşüncelerinizi yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bu şekilde pizzamız pişti arkadaşlar. Pişirme ayarı neydi? yüz doksan derecelik fırında alt üst ayarda pişirdim. E, fanlı kısmında pişirdim. Böyle çok güzel bir şekilde kızardılar. Fırınımın köşeleri biraz fazla pişiriyor arkadaşlar. Orada yanıklar o yüzden oluştu. Neyse ki evde yanık seven de var. <laughs> Bu şekilde bir tane size göstereyim. Çok sıcak, direkt fırından aldım şu an. Yumuşaklığını göstermek istiyorum. Çok sıcak olduğu için de fazla dokunamıyorum ama çok güzel oldular arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Beğendiyseniz mutlaka abone olmayı, yorumlarınızı, like'larınızı bırakmayı unutmayın. Çünkü sizin bana vereceğiniz her destek benim için çok kıymetli. Tekrar başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.